Herkese yeniden merhaba. Türevin geometrik yorumuyla devam ediyoruz. Türevin geometrik yorumunu da başka bir şeymiş gibi, yeni bir şeymiş gibi düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Ki yeni bir şey de söylemeyeceğim size. Ufak bir hatırlatma yapacağım. Türev için ne demiştik? Bir fonksiyon aldım. Doğru mu? Bir fonksiyona bir a apsisli nokta. Şurası a olsun mesela. Buradan bir teğet çiziyorum. Çiz bakalım. Evet. Ha. Bir teğet çizdim. Fena değil. Bu teğetin eğimine ne diyordum ben? Burası alfa. Şimdi bu D doğrusu değil mi? Bu D doğrusunun eğimi M D diyelim. Tan alfaya eşit. Tan alfa. Şimdi bu f fonksiyonu doğru mu? Fx olsun. Biz bu fonksiyonun bu A noktasından çizilen teğetin eğimine fonksiyonun o noktadaki türevi diyoruz. Yani f türev A. Bilmemiz gereken ilk şey bu ki bunu söyledik. Bu bir. İkincisi siyaha geç. Şimdi bir doğru denklemi y eşittir mx artı n şeklinde karşıma çıkabilir. Bu nedir? M yani x'in katsayısı bana eğimi verir. Doğru mu? Hatta şöyle de karşıma çıkabilir. Ax artı by artı c eşit 0 şeklinde de karşıma çıkabilir. O zaman buradan da eğim çekebilirim. Y'yi yalnız bırakıp x'in katsayısı, y'yi yalnız bıraktığımda x'in katsayısı bana doğrunun eğimini verecektir. Şimdi bilmem gereken birkaç bilgi daha var. Bu da zaten analitiğe dayanıyor. Ondan da bahsedeceğim ileride ama şu an hani ispat yapmadan şu an şöyle bir bilgi verebilirim. Mesela bir tane denklemim var. A1, B1, A1x, B1y artı C1. Sonra bir doğru denklemi daha olsun elimde. A2x artı B2y artı C2 eşit 0. Anlaştık mı? Şimdi 1. X eksenine paralel olmayan, hatta buradan gidelim önce. Şimdi iki tane doğru denklemi var. İki tane doğrunun birbirine göre durumları nasıl olabilir? Bu doğrular ya bir noktada kesişirler. Doğru mudur? Şöyle çizeyim isterseniz. Bir koordinat sisteminde ne olabilir? D1 doğrusu böyle gelebilir. D1 doğrusu. Diğer taraftan D2 doğrusu. D2 doğrusu böyle gelebilir. Buradan ne anlarım ben? Bu doğrular bir noktada kesiyor. Bu birinci seçenek. Diğer seçeneğim ne? İki doğru kesişmeyebilir. Ne olur? Birbirine paralel olur. D1 doğrusu, D2 doğrusu birbirine paralel olur. D1, D2 diyelim. Bir de üçüncü durum çakışık olurlar. Çakışık olurlar ne demek? Aslında aynı doğrudan bahsediyorum demek değil mi? D1 de D2 de aynı doğru anlamına gelir. Şimdi bu üç durumda denklemler karşıma nasıl çıkar? Bunu inceleyelim. Şimdi çakışıksa, aynı doğrudan bahsediyorsam o zaman aslında x'in, y'nin ve sabit terimin, yani x'in, y'nin katsayıları ve sabit terim Aslında belli bir reel sayıyla sadeleştirilmiş ya da genişletilmiş anlamına gelir ki buradan da şu çakışık ise diyelim. Çakışık olduğu durumda x'in katsayıları, x'lerin katsayıları daha doğrusu a1 bölü a2 eşit olur b1 bölü b2'ye, o da eşit olur c1 bölü c2'ye. Çakışık olduğu durumlarda değil mi? Bu bunun için. Paralel olduğu durumlarda ne olur? Paralel ise bunlar bir c reel sayısı kadar birbirinin ötelenmiş halidir. Öyleyse x'lerin katsayıları a1 bölü a2 eşit olur b1 bölü b2'ye. Fakat c1 bölü c2 farklı olur. C1 bölü c2 eşit olmaz paralel olduğu durumda. Bir noktada kesişiyorlarsa da a1 bölü a2 eşit değildir b1 bölü b2'ye. Bunu unutmuyoruz. Bu önemli bilgiler. Bir bilgi daha vereceğim. Sonra örneklere geçeceğim. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki tabii ki analitik geometri aslında çok keyiflidir. Çok da geniş bir bilgi birikimine ihtiyaç duymazsınız. Yani halledebilmek için temel teoremler vardır. Umarım değinme fırsatım olur. Bir noktada... Ha ne diyor? Pardon. Şey diyorduk. X eksenine paralel olmayan, yani şu şekilde olmayacak, birbirine dik olan iki doğrunun eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Az önceki verdiğim durum dışında şöyle bir doğru aldım. Başka bir doğru burada dik kesişiyorsa bu D1 doğrusu olsun. D1, bu D2 doğrusu olsun. D1 doğrusu ile D2 doğrusunun eğimleri çarpımı eksi 1'e eşittir. Bunun da ispatından bahsedeceğim. Hatta Pisagor Okulu YouTube kanalımda bunun ispatını vermiştim sanırım. Ama yeni bir video çekmek isterim tabii ki. Şimdi niye x eksenine paralel olduğunda olmuyor? Çünkü o zaman eğim sıfır oluyor değil mi? O zaman bu eşitlikten bahsedemem. Ve son olarak da bu konu içinde kullanacağımız en önemli bilgi, tabii ki hatta bildiğiniz farz ederek şurada en başta bahsetmedim. En önemli bilgi nedir? Doğru denklemini yazmak. Doğru denklemini de çok farklı şekillerde yazabiliriz. Burada genelde ne yapacağım? Bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemi. Onu da sorularda da verecek ama hatırlatalım. Bir referans noktası olsun. Y1 şöyle diyelim hatta. X1, X, X1, Y1 noktaları biliniyor ve doğrunun eğimi biliniyor. Eğim de M1 olsun. Bu doğrunun denklemi nasıl yazarım? Bir referans noktası Y ve X. Y eksi Y1 bölü X eksi X1. Hocam referans noktası ne demek? Şimdi böyle dedim ama hani ilk videolarda bahsetmiştim doğrunun denkleminden. Oralara bakarsanız ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Y eksi Y1 bölü X eksi X1 eğime eşit olacak bu doğrunun eğiminde. Bunu şöyle görebilirim. Y eksi Y1 eşittir M1 çarpı X eksi X1. Ve altını çizeyim, aslında türevdeki en keyifli konu da budur. Şimdi örneklere geçelim. Türevlenebilir bir fx fonksiyonunun grafiğine x eşit a noktasından Teğet olan doğrunun eğimi f türevi. Ha evet, bunu az önce bize söyledik. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu. Fx eksi x kare artı x biçiminde tanımlanıyor. Buna göre fx fonksiyonunun grafiğine üzerindeki x eşit 1 apsisi noktadan çizilen teğetin eğimi kaçtır? F türev 1'i soruyor bana. Evet. Kusura bakmayın, soruyu okuyarak çok vakit geçirdim. F türev x nedir? Hemen yapalım. Eksi 2x değil mi? Artı 1. O zaman bunu bulmak için eksi 2 çarpı x yerine 1 yazıyorum. Eksi 2 çarpı 1 artı 1. İşlem hatam var mı? Eksi 2x hayır yok. Eksi 2x artı 1. Tamam doğru. Eksi 2 artı 1 daha eksi 1'dir. Cevap Denizli. Bir sonraki örneğe bakalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyon grafiği verilmiştir. Güzel. D doğrusu y eşit fx eğrisine 3'e 4 noktasında teğet olduğuna göre f türev 3 kaçtır? Hemen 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 şurayı bakın şimdi. F türev 3 demek f türev 3 noktasından çizdiğim teğetin eğimi. Eğim neydi? Tan alfaydı, doğru mu? Tan alfa. Tanjant ne? Karşı bölü komşu. Peki bakınız burada bir dik üçgen var mı? Burada bir dik üçgen var mı? Var değil mi? Şimdi bu mesafe 4 birim. Buradan görebiliyorum. Burası 4. Bu mesafe 2. Tan alfa ne? 4 bölü 2'den <clears throat> yani karşı bölü komşudan pardon 4 bölü 2'den 2 yapar. Güzel. Bir sonraki örnek. Burayı anladınız umarım. F türev 3 demek aslında bu teğetin eğimi demek. Bu kadar. Bu kadar. Bu teğetin eğimini bulacağız. Alfa burası 4, burası 2, 4 bölü 2'den 2'dir. Bir sonraki örnek. Dik koordinat düzleminde fx eğrisinin üzerindeki 2'ye 3 noktasından çizilen teğet doğrusu aşağıda verilmiştir. Harikulade, şahane, çok hoş. Şimdi bu limit değerine, bu limit değerine f türev 2 değil mi? F fonksiyonunun 2'deki f fonksiyonunun 2'deki türevi. Niye sinirleniyorsun ki? Sakin ol. F türev 2. Bunu soruyor. F türev 2 ne demek? Aslında bu teğetin eğimi demek değil mi? Şimdi bakınız, eğim açısı bu değil. Budur. Budur eğim açısı. Eğim açısı burasıdır. Ama ben buradaki açıyı alsam, daha sonra tanjantını bulsam, eksisini alsam işimi görür değil mi? Evet görür. Burada bir dik üçgen bulabilecek miyim acaba? Acaba. Bakınız burada ne var? Şurası 2, şurası 3, 3. Demek ki bu mesafe 3. Düzgün yaz lütfen. Burası 2 olduğuna göre şu mesafe 4. Tanjant ne? 3 bölü 4. Karşı bölü komşu 3 bölü 4. Ama geniş açı olduğu için benim eğim açım bu. Bu açının tanjantı ne olacak? Eksi 3 bölü 4'tür. Bir sonraki örnek. A bir gerçel sayı olmak üzere fx fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonunun grafiğine 1'e f1 noktasında teğet olan doğru x eksenine pozitif yönde 135 derecelik açı yapmış. Yani ne anlama geliyor bu? Şöyle Şöyle 1'e F1 noktasından teğet çizmişim. Şöyle bir doğru çıkmış. Yani 135 derece burası, burası 45 derece. Doğru mu? Güzel. Tabii ki burayı bilmiyorum. Yani buradan mı geçti, buradan mı geçti, buradan mı geçti? Ona bakacağım şimdi. Ama şunu biliyorum. Bu doğrunun eğimini biliyorum değil mi? Burada ikizkenar bir dik üçgen var. Şurası A, A demeyelim kullanılmış. Ne diyeyim? B olsun. Burası B ise burası da B. B bölü B'den 1 ama geniş açı olduğu için aslında benim eğimim eksi 1'dir yani. Her şey yolunda mı? Her şey yolunda mı? Güzel. Eksi 1. Demek ki f türev 1 eksi 1'e eşitmiş. Güzel. Bana a'yı soruyor. O zaman önce bir f türev x'i bul. F türev x üstünü çizme. F türev x eksi 4x sonra artı 2a eksi 1'dir. F türev x bu. X yerine 1 yaz. F türev 1 ve 1'e eşitle. Eksi 4 artı 2a eksi 1 eşittir eksi 1'e. Şu gitsin. Eksi 4'ü at. 2a eşittir 4'e. A eşittir 2'ye. Güzel. Bir sonraki örneğe bakınız. Fonksiyonunun grafiğine x eşit 1 apsisli noktadan çizilen teğetin eğimi kaçtır? Ne demek istiyor? X eşit 1 apsisli noktadan çizilen teğetin eğimi o noktadan ki türevidir. F türev 1'i soruyor. O zaman f türev x'e bak. 6x kare eksi 2x artı 1. X yerine 1 yaz şimdi. 6 çarpı 1 eksi 2 çarpı 1 artı 1. 6 eksi 2 4 1 daha 5. Güzel. Bir sonraki örneğe bakıyorum. Dik koordinat düzleminde bir f fonksiyonu ile bu fonksiyona P noktasına teğet olan D doğrusu aşağıda verilmiştir. Dur sakin ya, soruyu anlamadım. F fonksiyonu vermiş. P noktasında teğet çizmiş. Tamam, okey. O her şey yolunda, her şey yolunda, her şey yolunda, her şey yolunda. Burası 3 birim. Bakınız burası 4 birim. Niye böyle bir şey yaptım? Eğim açısı dar açı. Hemen tan alfayı buldum bile. Tan alfa. Yani aslında x eşit 2 noktasından soruyu okumadım ama f türev 2'yi buldum ha. Fark ettiniz mi? X eşit 2 noktasından çizdiğim teğetin eğimini buldum. Nedir? Bura bölü buradır. Değil mi? Güzel. 3 bölü 4 buranın eksi 4 olduğuna bakmayın. Eğim açısı dar açı olduğu için eğim pozitiftir. Yani f türev 2 3 bölü 4'tür. So what? Daha devam et. Devam et. Neyi soruyor? Ha, f2 artı f türev 2. F türev 2'yi buldum. F2 ne? F2 yani şurayı bulmak isterim. Doğru mu? Bura eğim sabittir. Değil mi? Eğim 3 bölü 4 ya. Yani şura bölü, bakınız bu mesafe zaten F2'dir ha. F2'dir. Biz buna ne diyelim? A diyelim. Yani bu mesafe A olsun. A bölü şurayı biliyorum 6.
A bölü 6 eşittir. Niye? Burası 4'tü. Burası 2 daha 6. Ona göre yani. Burası 6. A bölü 6 ne eşitmiş? 3 bölü 4'e. Tanjant aynı çünkü. 3 bölü 4'e. A'yı yalnız bırak lütfen. Yani bir zahmet bırak artık. 3 kalsın, 2 kalsın. 9 bölü 2. A eşittir 9 bölü 2. Bizden A dediğimiz kişi ne? F2 idi değil mi? Burada yazdık. F2 9 bölü 2. Yani F2 artı F türev 2'yi soruyor. Yazma boşu boşuna. Topla doğrudan. 9 bölü 2 artı 3 bölü 4. 2 ile genişlet. 18 3 daha 21 bölü 8. 21. Nerede hata yaptın ya? Ya niye böyle yapıyorsun? 18, 21 bölü 4. 21 bölü 4 zaten. Ne 8 nereden geldi Allah aşkına? 18, 21 bölü 4 işte. Tamam. 21 bölü 4. Bence doğru. Doğru. Bir sonraki örnek. Şimdi fx fonksiyonunu vermiş. Fonksiyonun x eşit a noktası, x eşit a apsisi noktasından çizilen teğeti 1'e eksi 4, eksi 3'e 20 noktalarından geçtiğine göre a kaçtır? Şimdi şöyle düşünelim. Bir fikir vermesi açısından, tamam mı? Çok önemli değil. Çok gerçekçi çizmeye gerek yok. Mesela 1'e 1 o kadar da uzak değil ya. 1'e eksi 4 şu noktadan geçmiş bu teğet. Bu 1. Bir diğeri de eksi 3'e 20 noktasından. Yani diyelim ki şöyle bir noktadan geçmiş. Şöyle. Şuradan geçmiş. Burası 20 olsun. Teğetim de şuradan. Düz bir çizgi çekeceksin ya altı üstü. Şöyle bir şey, tamam. Şimdi benim eğim açım nedir? Budur değil mi? Geniş açı. Doğru mu? Demek ki ben alfayı burası alacağım. Tanjantı bulup eksilisini alacağım. Şimdi bakınız. Şunu uzat, bir dik üçgen oluşturacağım. Bir dik üçgen. Burası alfa ise burası da alfa. Doğru mu? Sonra bunu indiriniz aşağıya doğru. Teşekkür ediyorum. Pekala. Şimdi bura alfa, bura alfa. Tanjantı bul. Eksilisini al. 20 tamamı şurası 24 birim. Niye? Buraya kadar 20. Şu mesafe 20. Burası da 4. 24 oldu. Peki bu mesafe şurası 3 birim, burası 1 birim. Nereden biliyorum? Şurada gördüm zaten. Eksi 3'e 1. Yani toplam 4 birim. 24 bölü 4'ten karşı bölü komşudan 6. Yani f türev, daha doğrusu bakınız. Bu teğetin eğimi eksi 6 hatta. Eğim m teğet diyelim eksi 6. Eksi 6. Şimdi bu teğet ne anlama geliyor? X eşit a apsisi noktasından çizilen teğetin eğimidir değil mi bu? Güzel. Yani o noktadaki türevdir. Eksi 6 eşittir f türev a'ya. Peki şimdi f türev x ne? F türev x eşittir 2x eksi 4.
2x eksi 4 doğru. X yerine a koymuş, sonuç eksi 6 olmuş. Ne olabilir acaba? X yerine a koy. F türev a eşittir 2a eksi 4 eşit eksi 6. O zaman at bunu diğer tarafa. 2a eşit eksi 2, a eşit eksi 1. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir. Evet, paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir. Eksi x kare artı 5x eğrisi üzerinde P noktasına çizilen T doğrusu üzerindeki P noktasına T doğrusu eşit eksi 3x artı 1 doğrusuna paraleldir. Yani bu doğrunun eğimi eksi 3. O zaman bu teğetin eğimi de P noktasından çizilen teğetin eğimi de eksi 3'tür. Güzel. Buna göre P noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bulalım. Şimdi bakalım P noktası ne olsun? X1'e Y1 noktası olsun değil mi? P noktasının koordinatları şöyle diyelim. X1'e Y1. Şimdi ben biliyorum ki P noktasından çizdiğim teğetin eğimi eksi 3. Buradan bunu aldım. X'in katsayısı eğim veriyor. O zaman f türev x ilk işim eksi 2x artı 5. X yerine eksi 1 yazmışım. X1 yazmışım pardon. F türev x1 eşittir. Buna da gerek yoktu da neyse. Artı 5 eşittir. Eksi 3 olmuş. X1'i bul. Eksi 3 olmuş. At bunun diğer tarafa. Eksi 2x1 eşittir. Eksi 8. X1 eşittir 4. Demek ki koordinatlardan biri 4. Diğer koordinat ne? Görüntüsü olacak değil mi? Yani şöyle düşün. Eğri, bu eğri olsun. Burası P noktası olsun. Bu P noktasının koordinatı X noktası 4'müş. Peki görüntüsü, hatta şöyle görünecek. Şöyle görünecek. Görüntüsü de aslında, daha doğrusu Y bileşeni de aslında bu fx fonksiyonuysa bu görüntü f4 olmayacak mı? Güzel. Yani x yerine 4 yazdığımda f4'ü bulacağım. Yani y1'i bulmuş olacağım. X yerine 4 yaz. Eksi 16. Bir de düzgün yaz. Eksi 16, eksi 20, eksi 5. Yani her şey yolunda mı ya? Eksi 41 çok büyük çıktı. Bir yanlışlık yaptım sanki. X yerine 4 yazdım. Eksi 4 değil ya. 4 yaz ya lütfen. Eksi 16 tamam, burası doğru. Burası artı 20. Eksi 5. Ne oldu burası? 4, eksi 5 daha eksi 1. Yani 4'e eksi 1'dir. Yani cevap Adana'dır. Her şey yolunda görünüyor. Güzel. Bir sonraki örneğe bakınız. Dik koordinat düzleminde eşit fx eğrisi aşağıda verilmiştir. Buna göre f türev eksi 1 eşittir 0. Buradan bir teğet çizdiğimde x eksenine paralel olacak, eğim 0 olacak. Bu doğru. Daha sonra bu fx fonksiyon grafiği. F türev 2 küçük 0. 2 neredesin? 2. 2 neredesin? 2 burada. Burada değil mi? Bu noktadan teğet çizdim. Bunun da eğimi 0 olacak.
Doğru mu anlı? Evet, evet. Bak eksi 1'de 0. Burada da 0 olmalı. Yani bu yanlış. F türev 1 sıfırdan büyük. 1 nerede? 1 şurada bir yerde. Bak şimdi T çiz. T çizdim. Böyle bir geniş açı. Doğru mu? Geniş açının tanjantında negatif, yani küçüktür 0. Şimdi bir sonraki konuda biraz daha ayrıntılı anlatacağım. Hatta türevin ilk videosunda bunlardan bahsetmiştim. Artanlık azalanlık durumunu nasıl etkilediğini bahsetmiştim. Oralara girmiyoruz şu an. Şu an ne yapıyoruz? Bakınız böyle durumlarda türevi yorumlamaya çalışıyoruz. X eşit 1 noktası, x eşit 1 noktası, yani şu bölgede bir nokta değil mi? Şu bölgede bir noktadan, burada da olabilir, burada da fark etmez. Buradan çizdiğim, şuradan da olsa ya da şuradan da olsa çizdiğim teğeti neyim? X ekseniyle bir geniş açı yapıyor. O zaman geniş açının tanjantı negatiftir, yani türev negatiftir. Yani 1 ve 3 doğrudur. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Ve bir soru daha varmış. Tamam. Y eşit fx eğrisini x0, y0, x1, y1 noktalarından kesen doğrunun eğimini. Evet, bundan bahsetmiştik. Dik koordinat düzleminde y eşit fx eğrisini iki noktada kesen d doğrusu aşağıda verilmiştir. Aşağıda verilmiştir. Neredesin? D, dik koordinat fx eğrisini iki noktada kesen d doğrusu. Ha bu. Bu. Tamam bu. Güzel. Verilmiştir. Bu eğriye P3'e F3 noktasında teğet olan doğru D doğrusuna paralel. Ha tamam, tahmin etmişim. Bu teğet doğrusu buna paralel. Güzel. Başka. Ha bu noktalar verilmiş zaten. 7'ye 5. Şahane. Hemen bu doğrunun eğimini bul. Değil mi? Şurada bakınız. Şu doğrunun eğimini bul. Niye? Teğet doğrusuna paralel zaten. Burası alfa olsun. Şimdi bakınız bu mesafe ne? 5. Bu mesafe ne? 5, 1, 4. Görünüyor değil mi? Şuradan görünüyor ya da buradan görünüyor. Her şey yolunda mı? Doğru yapıyorum sanırım. Evet. Şurası 5. Şurası 4. Güzel. 4 bölü 5'tir. Tan alfa eşittir 4 bölü 5. Tan alfa ne anlama gelecek aynı zamanda? 3 noktasından çizdiğim, bu eğri 3 noktasından çizdiğim teğetin eğimi, yani f türev 3. 4 bölü 5. Burada ne var? 3 artı h eksi f3. Bunu burada da zaten bana f türev 3'ü soruyor değil mi? 4 bölü 5 denizde. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Birbirine dik doğruların eğimleri çarpımı eksi 1 eşittir. Tabii ki doğrulardan biri x eksenine paralel olmayacak. M bir gerçel sayı olmak üzere. Zaten x eksenine paralel olduğunda, dik olduğunda diğer doğrunun da eğimi sonsuz oluyor, tanımsız oluyor yani. M bir gerçel sayı olmak üzere e falan filan parabolüne x eşit 2 apsis noktadan çizilen teğet doğrusu ile X artı 2y artı 6 doğrusu birbirine diktir. Hemen bu doğrunun m kaçtır diyor. Bu doğrunun eğimini bul. Y'yi yalnız bırak. 2y eşittir eksi 6 eksi x. Y eşittir eksi x bölü 2 eksi 6 bölü 2 yani eksi 3. O zaman bu doğrunun eğimi eksi 1 bölü 2'dir. X'in katsayısı. Değil mi? Burada ne var? Eksi 2, eksi 1 bölü 2 çarpı x vardır burada. Değil mi? Eğim eksi 1 bölü 2. Güzel. Şimdi bu doğrunun eğimi eksi 1 bölü 2. Diğer doğrunun eğimine ne diyelim? Hızlı mı çözdüm? Şimdi x eşit x eşit 2 apsis noktadan çizilen teğet doğrusu. Bunun eğimi, bu doğrunun eğimi ne? F türev 2'dir değil mi? F türev x ne? F türev x 4x eksi m. X yerine 2 yazdığımda 8 eksi m. Güzel. Yani bu teğet doğrusunun eğimi 8 eksi m'ymiş. Diğer doğrunun eğimi neydi? Eksi 1 bölü 2. Yani 8 eksi m ile eksi 1 bölü 2'nin çarpımı eksi 1'e eşit. Çünkü bu iki doğru birbirine dikmiş. Şu eksiler birbirini götürsün. 2'yi de diğer tarafa atalım. 8 eksi m eşittir 2 olsun. Yani m eşittir 6 olur sayın seyirciler. Güzel. Bence her şey yolunda. Umarım sizce de her şey yolundadır. Yorumlara bekliyorum bu sorularla ilgili düşüncelerinizi, anlamadığınız yer olursa, anladığınız yer olursa da lütfen. Şimdilik bu kadar. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.